Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'ı açıyoruz. Öncesinde birikmiş bir sürü ödülümüz var. Hemen onları alacağız ve sonrasında Brawl Pass'ı açacağız arkadaşlar. Büyük kutumuzla başlıyoruz. otuz altı altın ve eşya jetonu dedi. Savaş kutumuzla devam ediyoruz. on dokuz altın. on elması aldık şimdi. Kaç elmasımız oldu? yüz kırk sekiz elmasımız oldu. Etkinleştirmek için geriye yirmi elmasımız kaldı. kırk üç altın diyorsun büyük kutudan. Devam ediyoruz. Bonus aldık. iki yüz katlayıcı. Savaş kutusuyla devam ediyoruz. Ve savaş kutusundan aksesuarı yakaladık. Gel yaprak üfleyicisini kullanarak bir kasırga yaratır. Kasırgaya geçmeye çalışan tüm rakipleri püskürtür. Sonunda bu güzel aksesuarı çıkartabildim. Ee, büyük kutumuzla devam ediyoruz. kırk üç altın dedi. Eşya jetonu vermezse bir şey verebilir. Yok, yine vermedi. Eşya jetonu vermedi halde bir şey de vermedi. Büyük kutuyla devam ediyoruz. yirmi dokuz altın. Evet, geliyor mu güzel bir şey? Eşya jetonu verdi. Sağlık olsun. Devam ediyoruz. Savaş kutusu, senden ne alıyoruz? Bir şey almıyoruz. Tamamdır. Büyük kutumuzla devam edelim. kırk dokuz altın dedi. Haydi bakalım. Yok, kırk dokuz altına da bir şey alamadık. Ee, birazdan zaten ee, Brawl Pass'ı açmamızla birlikte şu yukarıdakileri de açacağız. Oradan belki güzel bir ödül yakalayabiliriz arkadaşlar. altı dedi. Maalesef bir şey alamayacağız büyük ihtimalle. Aynen öyle oldu. Büyük kutuyla devam ediyoruz. otuz altı altın. Eşya jetonu almazsak güzel bir şey alabiliriz. Derken eşya jetonu aldık. Savaş kutusundan ne alıyoruz? Bir tane eşya jetonu aldık. Evet, kırk dokuz altın, yirmi beş eşya parçası, Buzz, Colonel Ruffs ve sekiz bit. on elması da aldık arkadaşlar. Şu anda yüz elli sekiz elmasımız var. Büyük kutumuzla devam ediyoruz. on sekiz altın. Eşya jetonu inşallah vermez. Evet, evet, evet. Daha iki yazarken parlamaya başladı arkadaşlar. Sağ alt tarafı görüyorsunuz. iki yazarken parlıyor. Lütfen bir tanesi çok güzel bir karakter olsun. Evet, bir tanesi aksesuar. Lou kendini buzla kaplar. bir nokta sıfır saniye boyunca hasar almaz. Güzel bir e, aksesuar bu da. Haydi bakalım. Evet, karakter alıyoruz ve Frank geldi arkadaşlar. Frank'i aldık ya. Sonunda alabildim şu güzelim Frank'i. Tam bir tank karakteri ve güzel işler başaracağımıza başaracağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım öyle olabilir. Yeni kupa kasma karakterimiz Frank, hayırlı uğurlu olsun. on tane de güç puanı kazandık. Hemen şu gücü e, şimdi Frank'i çıkarttık. Benim Griff'te de e, güç aktarmam gerekiyor. Hangisini aktarsam bilmiyorum. E, şimdilik Griff'e mi aktarsak? Hadi Griff'e aktaralım. Griff neredesin?
Frank'i aldık arkadaşlar. Cidden çok istediğim karakterlerden birisi de Frank'ti. Çünkü yani özellikle takım maçlarında falan tank olarak güzel kullanılabiliyor. Evet, otuz dört güç puanı daha aldık. otuz dört gücü de Frank'e mi atalım? Hadi Frank'e atalım. Frank'cim hayırlı uğurlu olsun otuz dört gücün. elli altın aldık. Büyük kutumuzla devam ediyoruz. altmış üç altın. Yaşasın be. Buradan bir sekiz yazısını görür müyüz? yedi yazısını gördük. Eşya jetonudur büyük ihtimalle. Aynen öyle oldu. Neyse, Frank'i aldık zaten. O yüzden çok da koymaz açıkçası. Savaş kutusuyla devam ediyoruz. yirmi elması aldık ve bundan sonra artık, e, Brawl Pass'ı açabiliriz arkadaşlar. Brawl Pass'ı açabilecek dereceye geldik. yüz altın aldığımıza göre hiçbir şey alamayacağız. Savaş kutusu diyorsun. Seni de açalım. Evet, bundan da aksesuarı yakaladık. Jackie etrafındaki küçük bir alanda engelleri tamir eder diyor. Maç başına kullanım hakkı üç. Bu nasıl bir şeymiş ya? Etrafındaki küçük bir alanda engelleri tamir eder. Ben bu aksesuarı hatırlayamadım arkadaşlar. Herhalde kırılan engelleri yeniden mi koyuyor? Herhalde öyle bir şey. Ee, pek hatırlayamadığım bir aksesuar oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Gidiyoruz Brawl Pass'ımızı etkinleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. yüz altmış dokuz elması veriyoruz ve Brawl Pass'ımız aktifleştirildi. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle de bir S S almaya çalıştım ama heh, alabildik. Öncelikle ilk Brawl Pass hediyemiz Motorcu Carl. Motorcu Carl'ı alabildik. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir, e, kostüm. Testere şeyine binmiş. Bisikletine <laughs> o şekilde. E, acaba neye versek? Griff'e mi versek? E, Frank'e mi versek? Çok kararsız kaldım. Frank'e verelim. <clears throat> Yine bir mega kutumuz var. Yine bir yedi sekiz. Ne? Mega kutudan sadece iki yazdı arkadaşlar. seksen dört eşya parçası. yüz yirmi dört güç. Oo. Bence daha güzel oldu. İki yazması daha mı iyi oldu ne? Hani direkt karakterleri güç vermedi de gücü kendimiz belirlememizi istedi. Güzel diyebiliriz ya. Bir anda hani <laughs> iki yazısını görünce çok şaşırdım dedim. Ne oldu, bizim karakterler fullendi mi dedim de. Tabii bizim karakterlerin fullenmesine daha çok var. Ee, hepsini Frank'e yatırmak istiyorum. Frank mi desek, Griff mi desek? Hadi Frank'e yatıralım arkadaşlar. Frank'imiz hayırlı uğurlu olsun. iki yüz tane gücünü şimdiden topladık. elli altın, yirmi beş gücü de bu sefer Griff'e yatıralım.
Griff'e yatırdık. elli altın. Büyük kutumuzdan ne alıyoruz? Haydi güzel bir şey. elli dokuz altın diyorsun. Evet. elli altını buradan aldık. Yine elli gücümüz var. elli gücü şimdi e, Griff'e mi kullanalım? Haydi Griff'e kullanalım gitsin. elli altın. Rozet paketimiz neler alıyoruz? Gale, Griff ve Nita'ya rozet aldık. elli altını aldık. Yine bir elli gücümüz var. Yine Griff'e yatırmak istiyorum. Frank'in bayağı bir gücü oldu çünkü. Griff'e yatırdık. elli altın seni de aldık. Büyük kutumuz var. kırk dokuz altın diyorsun. Bir de iki yüz katlayıcı bonusu aldık. elli altın, elli tane daha güç. E, Griff mi Frank mi arkadaşlar? E, yüz elli beş. Haydi bunu da Griff'e yatıralım. elli altını buradan alıyoruz. Mega kutumuzu açıyoruz. Bir sekiz yazısı görelim ya. yedi gördük. Eşya jetonu aldık maalesef ki. Ya yine hani Frank'i çıkarttık. Fazla da aç gözlü olmayalım zaten. Yeni sprey aldık arkadaşlar. elli altın, büyük kutu, kırk üç altın dedi. Bir şey alamadık. Ee, şimdi yetmiş beş gücümüz var. Ben bu yetmiş beş gücü Griff'e mi kullanayım, Frank'e mi kullanayım? Onun bir hesaplamasını kısaca bir yapalım. Griff'in iki yüz beş oldu. Frank'in yüz doksan üç oldu. Hadi Frank'e kullanalım gitsin ya. Frank'le güzel kupalar kasabiliriz. Zaten bir sonraki Brawl Pass'ta da, e, şuralar açılacak. Bir yetmiş beş gücümüz olacak. İki adım sonra şurada da elli gücümüz olacak. Yani Griff'le Frank'i bu sezon yedinci seviyeye kadar çıkartabiliriz. Öncelikle tabii ki gidelim bir yükseltmelerini yapalım. E, hangisiyle başlayalım? Griff'le başlayalım mı? E, Griff'i bir yükseltelim. otuz beş altın, yetmiş beş altın, yüz kırk altın. Evet, Griff'i beşinci seviyede bıraktık arkadaşlar. Maalesef altı yapamıyoruz. Hemen gidip Frank'imizi de yükseltelim. Frank'i bakalım nereye kadar getirebileceğiz. Evet, dört yaptık. beş yaptık. Bunu da aynı şekilde beşinci seviyede bıraktık arkadaşlar. Frank'le bir maç atmak istiyorum ya. Cidden hani en çok istediğim karakterlerden birisiydi. Yani en çok istediğim iki karakter vardı açıkçası. Hani böyle çünkü herkes de görüyorum, ben de yok ya, deliriyordum. E, Frank ve Mortis'i çok istiyordum arkadaşlar. Frank'i çıkarttık. Umarım yakın bir zamanda da, e, Mortis'i çıkartırız. Bu sezon zaten Janet'ı da alacağız. E, güzel olacak. Tabii ki efsanelerden de istediğim var. Fakat, e, bu ikisini ayrı bir istiyordum ya. Frank'le Mortis'i mesela, çünkü ikisinin de farklı özellikleri var. Mesela işte Frank'in tank olma görevi var arkadaşlar. Efsane bir canı var zaten. Kolay kolay inmiyor. Ee, takım maçlarında özellikle çok güzel artısı oluyor bu olayın. Mortis'in de işte Ee, savaş topu map'inde falan gayet güzel kullanılabiliyor. E, biliyorsunuz kılıcını salladığında daha hızlı ileriye doğru atılmış oluyor. O da yani sevdiğim bir özelliği diyebilirim. Ee, çift hesaplaşmada bir görevimiz varmış. Yeni mi gelmiş bu görev ya? Çünkü az önce yoktu. He, Brawl Pass açmamızla birlikte gelmiş arkadaşlar. Hazır gelmişken çift hesaplaşma mı atalım? Tek hesaplaşma atalım ya. Tekin yerini tutmaz şimdi çiftte. E, Bir tur atalım bakalım Frank'le neler yapabileceğiz. Yani kullanmayı cidden çok istediğim bir karakterdi. Şu an çok heyecanlı ve çok mutluyum. Yani biraz ağır karakter. Hani ona yapacak bir şey yok zaten. Hani zaten gördüğünüz gibi daha beşinci seviyede sekiz bin dört yüz e, gücü var arkadaşlar. Pardon, gücü demişim. E, canı var arkadaşlar. Ve damage'i de gayet yüksek. Bakın şimdi kaç vuracağız. Gördüğünüz gibi iki K'yı vuruyoruz. Daha kaç yükte? üç yükte iki K vuruyoruz. üç yükte ve beşinci seviyede. Şu an dört yükteyiz. on bin canımız var zaten. Tam bir tank ya. iki K'yı yine buluyoruz. Şuraya şöyle bir şey yapalım mı? Şöyle. Haydi bakalım. Hayır. Neler oluyor? Ulan öleceğim sandım bir an. Şuna zaten bir tane vursak ölür de şurada kutuyu da alalım. Ne güzel iki buçuk K'yı vuruyoruz şimdiden. Evet, kazandık arkadaşlar. Ben bir kere daha oynamak istiyorum. Videonun süresi dolmuş ama oynaması cidden eğlenceli bir karakter. Bir kere daha oynamak istiyorum. Yani normalde videonun on dakikayı geçince direkt durdururdum. Fakat bir kere daha video içerisinde oynamak istiyorum. Yani telefonda da yeterli alan yoktu ama inşallah ee, sıkıntı yaşatmaz bu durum bize. Şurada bir... Evet, sana şöyle bir vuralım kanka. Sana da hayır. Çok güzel. Aldık seni de. Mükemmel. Gayet güzel. Hızlıca bitireceğim arkadaşlar. Hiç dert etmeyin. Şurada birisi var. Ana yokmuş lan. Ben yanlış görmüşüm. Şöyle bir şey yapalım. El Primo'yu da aldık. Son beş kişi kaldı. Cidden oynaması çok eğlenceliymiş ya. Şu an çok mutluyum. Evet, aşağıda birileri kapışıyor. Biz de burada birazcık yük kasalım. Haydi seni de alalım şöyle bir. Mükemmel. Geriye kaldı üç kişi. Yeni spreyimizi de bu arada denesek fena olmaz. Sana kanka şöyle bir şey yapalım.
Yeni spreyi denemek istiyorum şu anda. Şöyle bir yeni spreyimizi sıkalım. Farklı bir görünüş bu da. Güzel. Ama biraz daha çalışsalardı iyi olurmuş bu spreye ya. Daha güzel yapılabilirdi. Şöyle bir şey yapalım biz sana. Boşa gitti ya, boşa gitti ya. Kanka gelsene. Niye kaçıyorsun? Gel. Gel savaşalım seninle ya. Bak alanda kalacaksın. Benim yanıma gel. Daha iyi olur. Ve hayırlı uğurlu olsun. üç kay vurduk. Ve maçımızı bitirdik arkadaşlar. yirmi kupayı da kastık Frank'imize. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.